Şöyle takdim edeyim.
Kendi otelimiz var. Buralara kalmaya geldik. Şu hale bak. Tam bir fiyasko.
Hoş geldiniz efendim.
Kral dairesi.
Hay hay, kaç gün kalmayı düşünüyorsunuz?
Paşa gönlüm ne kadar isterse.
Gecelik konaklama ücretimiz King Suite için 1000 euro.
Anahtarımı ver kardeşim, anahtarımı. Sen beni tanımadın herhalde. Benim adım Kevsa Cibranoğlu.
Hoş geldiniz Kevsa Hanım. Kart bilgilerinizi alabilir miyim?
Kart.
Teşekkürler.
Kimlik.
Kimliğe hiç gerek yoktu efendim. Şöyle vereyim ben size. Şöyle oda kartınızı verip istirahat buyurunuz efendim.
Nihayet.
Lan yavaş yavaş yavaş. Gel lan buraya. Lan oğlum, lan çocuğa vurulur mu oğlum? Ha? Kadına vurulur mu? Ayı olayı. Ha? Bir daha, bak bir daha bir kadına vurursan bak şu bacağımı sana kaide yaparım. Ömrün boyunca eğilemezsin lan. Eğilemezsin oğlum. Eğilemezsin.
Ne oluyor burada?
Ben bu adamdan şikayetçiyim memur bey.
Kardeşim adamı sen dövüyorsun.
Dövüyorum da. Neden dövüyorum? Bir dinleyin. Dilerseniz biz bu sığırı alalım. Birlikte emniyete intikal edelim. Ben bu hırtonun çocuk dövdüğünü, kadınlara vurduğunu ifademde belirteyim. Bu iş çözülsün. Değil mi?
Burası mı kral dairesi? Ne kadar banal burası. Masöz istiyorum. Yemek hazırlasınlar. Ali Nazik, acılı şalgam. Zeytinyağlar bol olsun. Bol bol değil, çeşidi bol olsun. Azar azar, kibar kibar. Hadi bakayım, hadi çocuğum.
Tamam efendim.
Ay. Oh be. Oh be. Biraz kafamı dinleyeceğim. Ama yemişim konağını.
Oğlum, burası Kevsa'nın odası değil mi? Keşke burada kalmayaydım.
Artık Kevsa yok. Unut onu. Bundan böyle burası senin odan. Gel. Geç şöyle. Allah rahatlık versin anne.
Sana da Allah rahatlık versin oğlum.
Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin.
Olur.
Evet. Açayım ben istiyorsanız.
Aç aç.
Alo.
Merhabalar. Doktor İpek Atasoy ben. İsmihan Hanım'ı merak etmiştim de hasta kartından aldım numarasını. Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Olur mu öyle şey? Ben en iyisi İsmihan anneye vereyim. İpek doktor arıyor.
Aa, alo, İpek kızım.
Merhabalar. İsmihan Hanım nasılsınız merak ettim de ben size.
Sağ ol, sağ ol. Biraz ağrımsızım var. Ama iyiyim hamdolsun. Şükür.
Az evvel doktor İpek aradı anneni.
İpek. Neden aramış?
Adını duyunca bile geriliyorsun. Kırık bir aşk hikayesi mi yoksa?
Zülüf. Zülüf ben bu konuda konuşmak istemiyorum. Kusura bakma. Ben biraz yürüyüş yapacağım.
Sür hadi.
Bana bak Ökkeş. Eğer anneni konaktan kovdum diye kavga çıkarmaya geldiysen boşa heves etme.
Ya bırak, zaten onun yüzünden bu haldeyim. Benim acilen kendi beynimden kurtulmam lazım.
O ne demek lan?
Bana çok acil Kenan Cibranoğlu beyni lazım.
Lan deli deli konuşma.
Ya beni siz delirttiniz. Ayrıca imkanı olan herkes delirsin bence. Abim, bak ben çok ciddiyim. Ökkeş beyniyle bir şey yaparsam Antep'te taş üstünde taş kalmayacak. Yeminle psikopata bağlayacağım. Öncelikle de anama isyan edeceğim. Hadi sür.
Tamam.
Beni anam yaktı anam. Beni kendi öz anam yaktı.
Oy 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 oy. Of. Ha. Evet, tam oraları yumuşat kızım. Ah. Oy. Ah. Of. Hmm. Hmm. Gel.
Ciao bella, buonasera.
Oh.
İyi akşamlar efendim. Adisyonunuz efendim 150 euro.
La havle. Yahu neden herkes bana her şeyin fiyatını söylüyor? Sordum mu ben sana bunun fiyatını?
Hayır efendim.
Neyse ne. Git hesabımı ekle. Hadi.
İyi akşamlar.
Ay bir relax olalım dedik. Beni tel gibi gerdiler. Aa, of. Aa, ah. Ne yaptım be?
Özür dilerim efendim, kulunç olmuş bütün sırtınız.
Yok. O kulunç değil. Onun biri İsmihan, biri Bedir, biri Kenan, biri Ökkeş. Ay işte bu Celil. Bu Celil işte Celil. Ah. Ay. Of. Kötürüm ettiler beni. Elim ayağım tutmayan kötürüm ettiler. Of. Kız mahvettin sen beni kız. Oh. Ay. Ay.